Bu bisiklet çok eski duruyor. Birazcık tarihçesinden bahsedebilir misiniz?
Ee, Bisan'ın ilk üretim üretim modellerinden bir tanesi klasik. Ee, teknik özellik olarak şu görmüş olduğunuz çubuk fren sadece Bisan'da kullanılmaktadır. Diğer firmaların kullanmış olduğu tel V-brake dediğimiz sistem bunda farklıdır. Ee, kullanıcının tercihi bunda daha e, akışkan olduğu için, e, fren sistemiyle beraber yolda yol kavraması daha uygun olduğu için bu modeli tercih etmektedir. Hala elli beş yıldır bu modelimiz üretilmektedir. İzmir Kemalpaşa'da fabrikamız üretimine yeniden başlamıştır. iki bin on yedi yılında yeni bir yatırımcı satın aldı Bisan fabrikasını. Aynı şekilde Kemalpaşa'da üretim devam etmektedir. Bunun yanında ekstra e, alüminyum kadro ürünlerimiz de mevcuttur. Her kullanıcıya hitap edecek modellerimiz vardır.
Anladım. Teşekkürler.
Rica ederim. Teşekkür ederiz.
Frenleri şunlar herhalde.
Bir de sıkıştırıyor bakın şöyle.
Aa,
Ön fren bu. Şu da arka fren.
çok ilginç.
Daha önce dinamo kullanılırdı. Evet, dinamo olurdu. O döndükçe evet, döndükçe enerji verirdi, ışık yakardı.
Ya şuraya bağlardık ya da ön tekere bağlardık.
Şimdi şöyle düğmeyle açabiliyoruz.
Aa.
Pompa orijinal üstünde zaten sürekli mevcut.
Baba pompası da var, gördün mü?
Değişik renk seçenekleri de mevcut.
Evet.
Bu bir tarih ya.
Ama özellikle kırmızısı çok tatlı duruyor bence.
Mavisi de var yanında, o da görünüyor.
Evet. Anne pompası da var.
Freni iyice alalım.
Pompasını oraya koyuyorsun. Böyle fışık fışık yapıyorsun.
Evet. Eskiden arkasında dinamo varmış. Çevirince evet. Elektrik üretiyormuş. Evet. Şimdi düğmesine basıyorsun, ışın açılıyor.